Türkiye'de yaşanmış ama hala açıklanamayan olaylar var. Kimisi resmi kayıtlara geçti, kimisi yıllardır fısıltılarla anlatılıyor. İşte çözülmemiş beş gizem. bir. Şeytan sofrası yangını, Ayvalık. Yıllardır kimse anlam veremiyor. Aynı noktada defalarca çıkan yangınlarda hiçbir canlı zarar görmedi. iki. Karaburun ışıkları, İzmir. Balıkçılar denizin üzerinde süzülen parlak ışıklar gördüklerini söyledi. Ne gemi, ne uçak, ne de uydu kaydı var. Böyle gizemli olayları seviyorsan tam şimdi abone ol ve devam edelim. üç. U F O vakası. bin dokuz yüz seksen dokuz Kumburgaz. Bir güvenlik görevlisi üç gece üst üste havada duran metalik bir cisim kaydetti. Görüntüler NASA'ya bile gönderildi ama net açıklama hala yok. dört. Kaybolan köy, Eruh, Siirt. Haritalarda var fakat yerinde sadece boş toprak. Köy kayıtlı ama gerçek köy ortada yok. beş. Van Gölü canavarı. Yüzlerce görgü tanığı var. Dalgıçlar bile araştırdı. Devasa bir yaratık iddiası. Sence bu olaylardan hangisi gerçek olabilir? Yorumlara yazmayı unutma.